Çok teşekkür ediyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, TV8 ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Evet, birbirinden parlak fikirleri, yaratıcı projeleri sizlerle buluşturan Türkiye'nin en büyük girişimcilik yarışması Bir Fikrim Mi Var? Biraz sonra başlıyor.
Evet. Ve ikinci sezonun ikinci haftasında girişimcilerimiz yine birbirinden ilginç fikirlerini sevgili jüri üyelerimiz ve sizlerle paylaşmak için heyecan içerisinde bekliyorlar. Ve ben de sizlere tekrar hoş geldiniz demek istiyorum.
Evet, onların heyecanı tabii ki çok normal. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki işlerinden bir tanesi finalde birinci olacak ve onu gerçekten büyük bir ödül bekliyor. 200 bin lira değerindeki bir ödül bekliyor ve hayallerine kavuşturacak bir rakam. Ama geçen ilk bölümde de söylediğimiz gibi yarışmaya katılan herkesin bir şansı var. Çünkü birçok başarılı projeye ödüller verilecek. Bu da onlar için herhalde heyecan verici olmaya devam ediyordur.
Kesinlikle öyle Murat. Bu sezon tam 8 farklı iş ortağımız kendi kategorilerinde en iyi fikri sunan yarışmacılar için çok değerli ödüller hazırladılar. Ayrıca bu gece de yine teknoloji sponsorumuzun başarılı bulduğu bir proje için sürpriz bir ödül olacak. Biz de merakla bekliyoruz.
Evet, bu kadar önemli ödüller söz konusu olunca yarışmacılarımızın da heyecanı kat kat artıyor ve içeride böyle heyecan içerisinde, hırs içerisinde bizleri bekliyorlar.
Kesinlikle öyle. Ve bakalım ikinci haftamızda kimler jüri üyelerimizi ve tabii ki stüdyodaki değerli konuklarımızı etkileyip finalist olmayı başarabilecek? Hep birlikte göreceğiz tabii. O zaman ne yapalım? Fazla beklemeyelim değil mi? Hep birlikte bir an önce bir fikrin mi var? Başlasın.
Başlasın.
Evet, şimdi her zaman olduğu gibi tabii ki Bir Fikri Mi Var'ın en önemli konuklarına geldi sıra. Kimlere? Jürimize geldi sıramız ve ilk olarak jürimizin tek hanımefendisini davet etmek istiyorum sahneye. Güzelliği ve zekasını iş hayatındaki başarılarıyla perçinlemiş bir isim. Aynı zamanda birçok sivil toplum örgütünün gönüllüsü ve destekçisi olmuş, çok önemli işlere imza atmış bir isim geliyor. Alkışlarınızla Alarko Holding Yönetim Kurulu üyesi Sayın Leyla Alaton geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ve şimdi davet edeceğim isimse yine üzerine çok fazla fikir yürütmeye, nasıl diyeyim size, çok fazla hani o kadar çok şey biliyor ki ben bile onun hakkında ne söylesem ne söylesem diye düşünüyorum.
Ben geçen hafta anladım. Kömürün tozundan girip cevizinden çıktı çünkü yani.
Anladınız değil mi? <laughs> Kesinlikle öyle. Türkiye'ye sayısız yenilikler kazandıran bir seri girişimci kendisi. İş dünyasında geleceği gören adam olarak da tanınıyor. Aynı zamanda da yenilik peşinde koşanların, bir fark yaratmak isteyenlerin en büyük destekçisi kendisi. Brightwell Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alpan Manas'ı da yine büyük alkışlarınızla sahnemize alalım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Alpan Bey.
Evet, burası ekstra şeyli olacak <laughs> şimdi tabii ki. Böyle biraz geniş geniş yapmak lazım bu anonsu. Evet, sıradaki jürimiz ise Türkiye'de girişimcilik denince ilk akla gelen isimlerden biri. Kurduğu yatırım danışmanlık şirketiyle girişimcilere öncü olmuş bir iş adamı. Ve 5 yıldır Türkiye'nin en büyük girişimcilik yarışmasına hayat veren kişi. Sonunda beni keşfeden kişi. Bak. <laughs> Alkışlarınızla LabX Yatırım Danışmanlık Şirketi'nin kurucusu, bir fikri mi varın yaratıcısı ve yapımcısı Sayın Fuat Sami geliyor.
Evet, hoş geldiniz. Patrona biraz yıkama.
Tabii tabii, patronu böyle yapmak lazım yani.
Hadi bakalım. Bu haftada yine çok değerli bir jüri üyemiz bizlerle, biliyorsunuz her hafta dördüncü jüri üyemiz, konuk jüri üyemiz. Kendisi ilk sezonumuzda da yine programımıza konuk olmuştu. Desteklerini bizden esirgememişti.
O aslında bir kimya mühendisi ancak özellikle uzay araştırmaları konusunda çok önemli çalışmalar yapmış bir isim. Amerikan Ulusal Uzay Ajansı NASA'da görev aldı, bilimsel deneyler yaptı. Bunun yanı sıra Rus kozmonotlar ve Amerikalı astronotlara dahi eğitim vermiş başarılı bir astronot. Evet, alkışlarınızla Türkiye'nin en büyük vakıf üniversitelerinden Yeditepe Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Nurcan Baçık'ı yine sahnemize alalım.
Hocam hoş geldiniz.
Hocam hoş geldiniz.
Hocam öncelikle bu güzel destek için size ayrıca teşekkür ediyoruz. Bir fikrim vardı, çok fazla emeğiniz var sizlerin, sağ olun. Geçen sene de jüri görevi yapmıştınız burada, geçen 13 bölümümüzde de.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz gelen fikirler hakkında?
Nasıl tepkiler aldınız özellikle?
Ben de teşekkür ederim tekrar jüri olarak beni düşündüğünüz için. Gerçekten bu yarışmaya ev sahipliği yapmak Yeditepe Üniversitesi olarak bizim için de bir gurur kaynağı. Çok orijinal fikirler geliyor ve bunların yatırıma dönüşme sürecinde katkıda bulunmakta ayrıca bizim için bir sevinç kaynağı.
Çok güzel.
Evet, öncelikle şunu merak ediyorum. İlk programımız başladı.
Sor bakalım ayda hayat var mı? Yakalamışsın hocam burada. Hocam bu NASA bizden bir şey saklıyor mu?
Niye merak ettin ki?
Onu öğrenmek istiyorum. Bu uzaylı geyiği çok büyüdü son dönemde. Varlar mı bunlar, yoklar mı? Bitiyor verin bize bari. Çalışmayı biz Alpan Bey'le o yönde yapalım yani. Fikir bulacaksak <laughs> dünyayı değil uzayı da düşünelim yani.
Ayda değil. En son Mars'ta benim bildiğim kadarıyla canlı hayat buldular.
Mars'ta seni bulmuşlardı en son.
İşte oradan gel.
Oradan.
Yok, ben Venüs'tenim değil mi?
Evet, doğru.
Doğru, bravo Tamay. Bravo.
Evet, gördüğünüz gibi Tamay'ın da gitme vakti gelmiş, az önce anladık. Şimdi alkışlarla Kırmızı Oda'ya Tamay'ı gönderelim.
Venüs'e.
<laughs>
Gideyim bari.
Evet, Tamay Kırmızı Oda'ya gitti. Biz de şöyle isterseniz hep birlikte geçen hafta neler yaşamıştık bir o VTR'mizi izleyelim. Şimdi böyle oturuyorsunuz, paraşütü açıyorsunuz arkaya.
Hadi hadi tadalım.
Tabağı da yemek lazımdı ya.
Girişimcilik uğruna <laughs> tabak yiyoruz.
Vallahi. Hakikaten. Benim berberlerde en çok rahatsız olduğum şey şu. Ben o yüzden evde tıraş oluyorum. Böyle yaparlar sizi.
Evet.
<laughs> Buraya yatıracak ya. Öyle bir bastırır ki sinir olursunuz ya. Niye itiyor bu adam diye.
Evet.
Atıl bir ürün bu.
Hangisi?
Toz kömür.
Ne yapılıyor?
Üç yerde kullanılıyor.
Ne yapılıyor pardon?
Valla çoğu zaman nehire falan atılıyor bunlar. Yani
Yapma ya.
Sanki öyle bir koydu GPS patlayacak gibi korkuyorum. Hep kendi kaçıyor çünkü.
Jilet çek.
Kendi içerisinde çok ucuz bir ürün. 50 kuruşa da, 5 kuruşa da, 100 kuruşa da inovasyon olmalıdır. Dolayısıyla biz sizi seçtik. Teşekkür ediyoruz.
Evet, haftanın birincisi
Alkışlıyoruz haftanın birincisi. Böyle alacağız sizi.
Mustafa Okutan. Halk oylarının sonucunda bu haftanın birincisi Krokante. Birinci, evet %71.4 ile.
Evet, geçen haftayı şöyle bir hatırlamış olduk. Neler yaşanmıştı? Evet, bu akşam da biliyorsunuz ki bir yarışmacımız jüri tarafından birinci seçilecek ve bir başka projeyi de burada bulunan izleyicilerimiz onlarda bulunan butonlarla kendi projeleri olarak seçecekler ve finale gönderecekler. Yani bu gece de iki yarışmacımız finale gidecekler. Ve bu iki yarışmacının dışında bir yarışmacımız da teknoloji ortağımız Vodafone tarafından ödüllendirilecek. Onu da bu gece öğrenmiş olacağız. Evet, şimdi Tamay'ın yanına Kırmızı Oda'ya gidelim. Bakalım yarışmacılarla neler konuşacaklar. Tamay, sendeyiz.
Evet Murat, şu anda Kırmızı Oda'dayız ve yine burada 6 tane değerli fikrin sahibi girişimcimiz var ve onlar finalist olmak için bir an önce yine projelerini anlatmak istiyorlar ve heyecanlı bir bekleyiş var. Ben de onlarla biraz sohbet etmek istiyorum. Gelin şöyle yanlarına gidelim. Hemen ilk girişimcimiz bir hanımefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl karar verdiniz yarışmaya katılmaya?
Eşimle birlikte karar verdik.
Hı hı.
Onun bir fikri var. Ben de destek için yanındayım.
Destekliyorsunuz. Ne kadar güzel. Her zaman destekler mi sizi?
Her zaman, her zaman. Bizim bu projemizle alakalı olarak eşimden ciddi anlamda çok büyük destekler aldım ve o bugüne kadar da bana sağ olsun hep yardımcı oldu. Aynı zamanda bugün onun yaş günü ve ben onun yaş gününü de bir yandan kutlamak istiyorum.
Doğum gününüz kutlu olsun. Biz de kutlayalım ekip olarak o zaman.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ve burada arkadaşlarla birlikte bu fikirlerimizi anlatacağız ve inşallah hayırlısı olur.
İnşallah hayırlısı. Bilseydik bir pasta falan alırdık. <laughs> Böyle kuru kuru kutladık. Peki. Hemen sizin yanınıza gelelim. Heyecan nasıl?
Ben normalde sakin bir insanımdır ama tabii böyle mikrofon ve kamera olunca biraz heyecanlanıyor insan.
Peki biraz çalışma imkanınız oldu mu oraya çıkınca sunumda?
Tabii biz aslında projeyi, yani fikri ilk oluşturmaya başladığımızdan beri hep fikirle ilgili yatıp kalktığımız için hani orada ne konuşacağımızla ilgili tereddütüm yok.
Hı hı.
Ayrıca ben Burada LabX'e yeni bir fikrim var yarışmasına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Girişimciler için bulunmaz bir nimet. Çünkü yani burada birinci olmak, olmamak ayrı bir şey ama tüm Türkiye'ye projemizi sunmak, belki de olabilecek iş ortaklarımıza sesimizi duyurabilmek çok önemli. Onun için çok önemli bir program olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hemen sizin yanınıza gelelim. Sizde heyecan ne durumda?
Evet, bayağı had safhada.
<laughs> Peki iddialı mısınız projenizle?
Sayılır.
Sayılır.
Aslında projeyi ilk düşündüren kişi annem. Devamlı halıyı bana yıkattığı için. <laughs> Annemin halılarından kurtulmak için böyle bir şey.
Keşke annenizi de alıp gelseydiniz.
Aslında iyi olurdu. Çünkü annem devamlı halıyı bana yıkattığı için böyle bir şey geliştirmek zorunda kaldım. <laughs>
Peki o zaman kolay gelsin diyelim şimdiden. Bu nedir?
O hayırlı bir iş için. Görürsünüz ileride. Yani
Ha, yani bir şeyi var, anlamı var yani.
var, bir anlamı var, evet.
Yoksa bana mı getirdiniz dedim ama yok galiba. <laughs> Bilmiyorum, bana değil galiba, başkasına galiba. Peki heyecanlısın?
Heyecan şu anda yüksek, daha da artıyor.
Yüksek.
Evet.
Peki iddialı mıyız?
İddialıyız.
İddialıyız. Harika peki. Hemen sizin yanınıza da gelelim. Sizin duygularınızı alalım. Merhabalar.
Çok fazla heyecanlı değilim. Sağlıksız, güvensiz, korsan suya hayır diyorum.
Projemizi anlatacağız.
Projemizi anlatacağız. Evet.
Güzel, heyecan yoksa o zaman.
Yok, çok fazla heyecanlı değilim.
Güzel, heyecanlı olmayan bir yarışmacımız var.
Çok heyecanlı olan bir insan için evet.
Biraz sonra görürüz.
İçeride ne olacak bilmiyorum.
<laughs> Sahneye çıkınca. Peki. Şöyle şuraya bakar mısınız? Nedir, kimdir bu? Adı nedir?
Bu Balım.
Balım.
Şiddet görmüş bir köpek. Rehabilite oldu. Yuva arıyoruz.
Oo, çok uslu duruyor ama şu anda.
Evet, sakin.
Evet. Anladığım kadarıyla hayvanlarla ilgili bir proje.
Evet, bayat ekmeklerin çöpe değil de hayvanların yiyebileceği kutular üretiyoruz.
Hı hı. Evet, heyecanlı mıyız? Nasıl durumumuz?
Tabii biraz. Şu an için iyiyiz.
İyiyiz.
Evet.
Peki o zaman hepinize kolay gelsin diyorum. Evet Murat, görüyorsun burada durum bu şekilde. Aslına bakarsan biraz heyecan var ama girişimcilerimiz bir an önce fikirlerini jüri üyelerimize ve tabii ki seyircilerimize anlatmak istiyorlar.
Sana ne oldu bakayım? Oy oy oy. Makyajımı yiyor şu an.
Benimle evlenir misiniz? O hatayı bir kere yaptım, bir daha hiç yapmayacağım.
Ben hayatımda bu kadar pratik bir şey görmedim.
Öleceğim.
Deneyeyim bakayım depreme dayanıyor mu?
Tamam, deneyin.
Ben bu tip yarışmaların Hülya Avşar'ı olduğum için.
Her tür depreme dayanıyor mu yani?
Evet, bugün burada olmamızı sağlayan bir kurum var. Yeditepe Üniversitesi. Yeditepe Üniversitesi'ne kocaman alkışlar buradan gönderelim. Teşekkür edelim. Bizleri gerçekten kendimizi evimizde gibi hissettiriyorlar. Kendi üniversitemiz gibi hissettiriyorlar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve şimdi artık sıra geldi yarışmacılarımızı buraya davet etmeye. Jürimize bir dönmek istiyorum. Bugün beklentiler nasıldır? Heyecan var mı? Enteresan fikirler gelecek mi?
Her zaman.
Leyla Hanım, acaba Alpan Bey'e özel bir proje gelir mi?
Her zaman.
O her projeye kendine buluyor zaten yani bir şey fark etmiyor.
Yok, ben özel deyince hani özel <laughs>
Ya
Ha öyle proje, anladım.
geçen haftadan kalan bir yarım şeyimiz vardı ondan. Acaba çıkar mı bugün diye merak ediyorum.
benim bir tanıdık gözüme çarptı. Ben bu tip yarışmaların Hülya Avşarı olduğum için bir tanıdık orada gözüme çarptı.
<laughs>
Bakacağız.
Ama gerçekten öyle. Bir insan bir fikri varsa Alpan Bey gelmemesi aklına mümkün değil, yani, değil mi Leyla Hanım yani?
Doğru, doğru.
Ama benim de her fikrimin iyi olacağı anlamına gelmiyor bu tabii. Yani <laughs> hani çok iyi hakem oluruz da her zaman için kendi hakemimiz olamıyoruz bazen.
Olsun gene de hani, değil mi? İnsan bir de öyle bir durum var yani.
Tabii.
Herkesin ne derler ona?
Terzi.
Kuzguna yavrusu bir şey şahin gözükürmüş. Öyle ya, bir fikrin oldu mu öyle. Ben de biz de öyle bir şey bulduk mu kendimize öyle diyoruz yani. Aa, bir fikir buldum yıkacağım ortalığı diye sonra sadece
İşte ön yargılar, ön yargılar.
her şeyi doldurmak lazım. Peki bu konuşmayı yaptık çünkü içeride bir heyecan var. O heyecanı biraz atalım dedik. Yarışmacılarımızın heyecanını attık diyelim. Ve şimdi de Kubilay Deniz Çakmak. Arkadaşlarımız gerçekten çok enteresan bir fikir geliştirmişler. Sebzeleri, meyveleri çok hızlı bir şekilde kurutup tüketilebilir hale getiriyorlarmış. Acaba nasıl yapıyorlarmış bunu? Hep birlikte bir izleyelim önce.
Ben Kubilay Çakmak, yarışmaya İzmir'den katılıyorum. Meyve ve sebze kurutma fırınları üzerinde çalıştık. Tarlasında ve bağında bahçesinde ürünü atıl olan üreticilerin ürünlerini kurutarak değerlendirmeyi tasarlıyoruz. Bu proje üzerinde de çalışmaya devam ediyoruz.
Evet, Kubilay Bey ve Deniz Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize fikrinizi anlatacaksınız. Buraya kuru sebzeler görüyorum burada.
Evet.
Kuru meyvelerimiz de jürimizin önündeydi. Duruyorsa hala bilmiyorum. <laughs> Biz yerleştirirken yarısı gitti.
Afiyet olsun.
Buyurun, söz sizde, dinliyoruz sizi.
Merhabalar. Bizim projemiz geri dönüşüm için meyve ve sebzelerin kurutularak ekonomiye yeniden kazandırılması ile ilgili. Her yıl tonlarca ürün üretilerek
Tarlada.
tarlalarda, bahçelerde hasat sonrasında elde kalmaktadır. Bunlar çürüyüp ziyan olmaktadır. Bizim istediğimiz bu ürünlerin kurutularak ekonomiye yeniden kazandırılmasını sağlamak. Biz bunu hedefliyoruz. Bunun için de eşim bir fırın geliştirdi. Bu ürünleri onda kurutarak tekrardan
Bu ürünün prototipi galiba.
Evet, bu prototipi.
Şöyle açalım, gösterelim o zaman.
Tabii.
Evet, sayın jürimiz şöyle görecek içini. Böyle bir içeride hazneleri var. Buraya ürünleri diziyorsunuz, kurutuyorsunuz.
Evet, aynen. Aynen. Bir özel ısıtıcılarımız var yalnız. Ona özellikle söylemek istiyorum. İçeride fırının içerisinde homojen her noktasından homojen sıcaklık veren bir ısıtma sistemi elektrikle çalışıyor. Bilinmektedir ki kurutma normalinde 24 saat içerisinde veya ileri zaman içerisinde diyeyim, kurutmanın başladığı gibi tamamlanması gerekiyor. Yani kurutma bittiği anda nem kalmaması gerekiyor. Veya tekrar nem almaması gerekiyor. Yoksa tekrar bir bakteri üretimi veyahut da bir alfatoksin maddesi salgılar bu tarz ürünler. Onun için de kurutmanın başladığı gibi tamamlanması gerekiyor. Biz burada özellikle güneşten aldığımız sıcak havayı bir kolektörler yardımıyla fırınların içerisine veriyoruz. Gündüz güneşten aldığımız sıcak havayı kolektörlere veriyoruz. Gece de bu nemi almaması ve kurutmanın tamamlanması için de elektrikli ısıtıcılarımızı döşediğimiz fırınlarda 24 saat içerisinde çoğu ürünü 24 saat içerisinde kurutuyoruz. Bununla birlikte bazı ürünlerimizin bu piyasada diyeyim daha doğrusu kurutuldukları ürünler çoğunlukla kükürtle kurutulmakta ve sergiyle kurutulmakta. Bu tarz kurutmaların da piyasada malum kükürt ne kadar temizlenirse temizlensin o içerisinde bir miktar kükürtü kalmakta. Bizim tamamen şu anda kuruttuğumuz ürünlerimizde hiçbir katkı maddesi olmadan kuruttuğumuz ürünlerdir. Ve bunlar steril ortamlarda kurutuyoruz.
Yani yiyoruz, rahat rahat yiyebiliriz
Herhangi bir toz,
Çok rahatlıkla.
değil mi yani?
kir, hiçbir şey yok.
Ben giriştim çünkü burada.
<laughs> Afiyet olsun.
Böcek dışkısıdır, yumurtalarıdır. Öyle şeyleri bırakıp biliyorlarmış çünkü zararlı böcekler.
Vesaire.
Bu yerde kurutmalarda öyle problemler oluyor herhalde değil mi?
Ha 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 ha.
Yani üzerinde
Maalesef o
Evet, evet,
böcekler
sergilerde
evet.
gezebiliyor. Evet.
maalesef biz burada tamamıyla steril bir ortamda katkısız tamamen homojen kuruttuğumuz ürünler.
Peki bu cihazın yayılım stratejisi nasıl olacak?
Buyurun.
Yani tek bir tip mi var? Tarla tarla mı geziliyor yoksa tarlalar hepsi bir yerde mi bu cihaza gidiyor?
Şimdi çok güzel bir noktaya...
Pardon, pardon ben anlamadım. Cihazı mı satıyoruz burada?
Hayır. Tabii ki de.
Evet, yani şu anki
Konu cihazın satılışı.
Tabii aynen öyle.
cihazla alakalı ama hayır.
Ve cihazın boyu da bu mudur?
Bu prototipi, bunların büyük ebatları var, tonajlı ürünlerimiz var, fırınlarımız
Yok, bu prototipi.
Sizin buluşunuz ve pazarladığınız şey fırın.
var diyeyim. Fırın. Fırın ama piyasadaki çöpe atılacak ürünleri biz bu hale getirdik.
Okay.
Onu anlatmak istiyoruz.
Hayır, bunu benim arkadaşlarım bile var. Hobi olarak başlayıp şu anda organik mağazalarda satan.
Kesinlikle. O organik mağazalarla da görüşmelerimiz devam ediyor.
Var.
Aynı zamanda onu da söyleyeyim. Ama asıl amacımız biz bunu şu anda İzmir'de İl Genel Meclisi'nden geçirilen bir kararla
Ekşidir bayağı.
İzmir'in pilot bir bölgesinde uygulamaya başlayacağız. Ve tamamıyla hibe destekli. Onun için de bunların özellikle devlet kanallarıyla bu tarz köylere veya muhtarlıklara dağıtılarak isterseniz kiralama yöntemleriyle de yapılabilecek bir sistem haline getirmek istiyoruz biz. Yani mühim olan tarladaki ürünün atıl olarak çöp şeyde tarlada kalmaması, bunun tamamıyla geri dönüşüme kazandırmak. Yani şöyle bir kaba taslak hesabını yaptığınız zaman tonlarca domatesler, tonlarca atıyorum meyveler, sebzeler para etmediği için tarlalarda çürümeye bırakılıyor. Toplatıldığı zaman daha çok maliyet olduğu için çoğu zaman o şekilde kalıyor. Ama biz bunları geri kazandırıp kuru piyasası inanılmaz geniş. Ve şöyle söyleyeyim, raf ömürleri kurutulmuş gıdada 6 ay ile 2 sene arasında değişmektedir. Onun için de ömürlerini de uzatıyoruz aynı zamanda.
Peki Kubilay Bey, siz burada makineyi sadece satan taraf mı yoksa bu organizasyonu da yapan taraf mı olacaksınız?
Buyurun. Aynı şekilde organizasyonun da birleştiricisiyim diyeyim daha doğrusu.
Hangi? O zaman bu ürünleri sonra siz mi satacaksınız, kuruyan ürünleri? Üreticiye bir meblağ verip.
Yani şimdi onu şöyle söyleyeyim. Bazı bir dernekler veya bir birimlerle bir görüşmelerimiz devam ediyor. Bunların toparlanıp direkt çiftçiden veya köylüden bunların toparlanıp direkt birinci satıcıya pazarlanması veya ulaştırılması diye söyleyebiliriz.
Kubilay Bey, biz sizinle tanışıyoruz.
Buyurun. Evet.
Kurutma konusunda siz oto kurutmaydı değil mi?
Evet, evet.
Oto kurutmaydı. Orada kullandığınız teknoloji neydi?
Orada Kablolu özel bir ısıtıcılar vardı.
Şey kullanıyor, normal elektrikli ısıtıcı kullanmıyordun.
Elektrikli farklı bir kabloydu onlarda, özel bir kabloydu.
Farklı bir teknoloji kullanıyor. Evet.
Bu seferki daha bir farklı, gene elektrikli bir ısıtma ama yüzeye döşendiği anda her noktasından homojen sıcaklık veren bir ürün.
O zaman da efendim?
Ben Deniz Hanım'a, pardon sözünüzü kestim Alpan Bey. Deniz Hanım'a sormak istiyorum. Evde kurutma makineniz var mı?
Evde kurutma makinem yok ama eşim benim için bir makine yaptı. Bunların hepsini ben kendim kuruttum.
Evet.
Çok zevkli, çok lezzetli.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu sebzeleri de istiyorsanız bir getirmek istiyorum.
Onları
Ben siz <laughs> izler konu <laughs> anlatırlarken ben de tatmaya başladım. Onu da ben alayım.
Tamam.
Gerçekten çok enteresan yani
Teşekkür ederim.
Ben meyve çok gördüm de sebze şeyi biliyorum, domatesi biliyorum.
dereotundan ya domatesi mutlaka tatmanız lazım. Brokoli çok enteresan.
Domates zaten artık çok var.
Ama bir lezzetine bakmanız lazım. Bir farklılık var sanki ya, bir şey yapamadığım. Ben çok kurudan anlamam çünkü yani.
Patlıcan da var.
<laughs> O yüzden.
Yaştan anlıyorsun.
Şu <laughs> bu
<laughs> Kurunun yanında yaş da. Bu şey maydanoz,
dereotu,
Renkler,
dereotu.
maydanoz.
kokular saklı kalıyor, kaybolmuyor.
Hocam
Tadına bakarken lütfen kokusuna da bakarsanız çok memnun olurum.
evet, doğallığına da tam herhalde. Var mı Alpan Bey almak?
Yok hayır.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Lütfen.
Aslında kurutma oldukça bilinen bir teknoloji.
Aynen.
Yani sizin bu yaklaşımınızda, bu fırınınızda ne tür bir yenilik var? Vakum var mı, yok mu?
Şimdi, pardon.
Hava sirkülasyonu var mı, yok mu?
Yani hani Alibaba'da bunlardan girdiğiniz zaman yüzlerce var.
Evet, yani
Yani fiyat ve
birçok kurutma makinesi satın alınabilir.
Şöyle
evler için yapılmış gene ufak kuru
ufak güneş solar, özellikle solar olarak
Evet, çok çeşitli olanları var.
çok çeşit var.
Yani bunun yeniliği
Yani
söylenilen var.
nedir?
Var ama şöyle izah edeyim o zaman ben size.
Bir de elektrik enerjisi, pardon, bahsediyorsunuz.
Estağfurullah.
Elektrik enerjisi kullandığınız için ciddi bir de maliyeti olacak, işletme maliyeti olacak.
İşte onu özellikle onu söyleyeceğim ben arzu ederseniz. Şimdi bizim normalinde ilk kurutma normalinde ilk etaplarda çok yoğuşmalı geçer. Biz bu yoğuşmayı normalinde güneş kolektörleriyle ilk başlıyoruz. Yani güneş kolektörleri dediğimizde normal sıcak havayı absorbe edip fırının içerisine veriyoruz. Sıcak hava veriyoruz diyeyim daha doğrusu. O sıcak havayla normal o ilk yoğuşmayı oradan atıyoruz. Normalinde güneş geçtikten sonra elektrikli ısıtıcılarımız var. Bizim özel patentli bana ait.
Kaç derece sıcak hava dediğiniz aşağı yukarı?
Şimdi ürününe göre değişiyor. İşin açıkçası yani bazı ürünler 50-60 derecede kurutulması gerekiyor. Kimi ürün 70 derecede, kimi ürün 40 derecede gibi.
Ama tabii biliyorsunuz ki sıcaklık yükseldikçe de kuruttuğunuz ürünün aromasını da alıyorsunuz.
Ama zaten bu kurumalar kısa bir zaman çerçevesinde gerçekleştiriyor.
İşte
Yani günlerce sürmüyor. En fazla 2-3.
Ya üzüm
Yani o bakımdan hani vakum
Fakat güneşte
natürel olarak üzümü
da tercih
kurulduğunda
3 günde kurutuyoruz biz.
ediliyor bu tür sistemlerde. Yani da vakumlu sistemler de tercih ediliyor ki sıcaklığı çok yükseğe çıkarmasın diye.
Öyle söyleyeyim. Onlar çok pahalı bir sistem.
Çünkü aromadan kaybediyorsunuz o zaman.
Onlar çok pahalı bir sistemler bizim. Yani vakumlama dediğiniz sistemlerde inanılmaz maliyetli bir sistemler diyeyim.
Ya ama elektrik enerjisinden çok fazla farklı değil.
Ama şöyle,
Kolektör şimdi şöyle, kolektörü
bir tek kolektör fan için elektrik devreye giriyor.
ama kolektör zaten şeyde var, çiftçide olduğu varsayımından mı hareket ediyoruz?
Hayır hayır, bizim özel çalıştığımız kolektörlerimiz de var. Yani biz kolektörlerle sıcak havayı alıyoruz. Yani güneşi toplayıp diyeyim daha doğrusu kolektörün içerisinde sıcak havayı nasıl?
Bir kolektörün yatırımı ne kadar? Kolektör yatırımı ne kadar?
Kolektör yatırımı aşağı yukarı 500 ila 1000 lira arasında.
Yani o önemli bir yatırım değil. Diğerle.
Onun için özellikle onları izah etmek istiyorum. Yani maliyet olarak
Fakat süreç çok önemli. Süreç, sıcaklık, yani belki elektrik tasarrufu var burada, o kesin.
Evet, süre ve sıcaklık.
Ama süreç ve sıcaklık şeyi çok önemli.
Niye güneş enerjisinden faydalanılamaz mı?
elektrikte de şöyle,
Zaten faydalanıyor. Kolektörden alıp onu şey yapıyor.
tabii sıcak havayı fırının içerisine veriyoruz ve devir daimleri var. Nem atıyoruz, temiz hava alıyoruz, tekrar kolektörden geçiriyoruz. Aynı zamanda elektrikte de bizim ısıtıcılarımızın özelliği, yüzeye, istediğiniz yüzeye koyun, istediğiniz yüzeyden her noktasından homojen sıcaklık veriyor. Yani diğer bazı ısıtıcılara göre çok yakın olduğu zaman kavuruyor, arka taraftakiler nemli kalıyor vesaire olayımız yok. Bizim tamamen homojen bir sıcaklık içerisinde bu şekilde kurutabiliyoruz.
Ya şimdi hocam aslında şöyle yapmış olsalardı iyi olurdu. Bu bizim kuruttuğumuz portakal, bu da başka bir makinenin kuruttuğu portakal diye. Aradaki tat farkını anlasak. Ben çünkü kurutulmuş başka ürünler yiyorum. Onlardaki tat daha yüksek.
Piyasada
Onlar anladığım kadarıyla başka aromalarla
şeker, evet şeker.
şeker ve pudra şekeri vesaire,
şekerlendiriliyor. Uzun yaşayabilsin diye.
Ananaslar mesela.
lokum.